Birisi hocam saç ekimi. Sizin de bu konudaki şeylerinizi biliyoruz.
Evet.
Saç ekimi konusunda hemen birkaç sorular var elimde. Daha önceden de sorulmuş. Onları özetlemek istiyorum. Bu saç ekimini hangi yaş aralığında bayan erkek ayrımı yapılıyor mu, yapılmıyor mu ve kimlere yapılabilir gibi sorular var. İsterseniz başlayalım.
Tabii ki. Şimdi saç ekiminin bir tabii yaş aralığı var. Çocuklara yapılmıyor. <laughs> Çok yaşlara da yapılmıyor.
<laughs>
Ama normal şartlar altında bizim daha çok insanlar için söylediğimiz üretici olan insanlara yapılıyor. Üretici olan insanlar nedir? 10 yaşın üzeri. Genellikle de işte 65-70 yaşa kadar olan bir yani 65-70 yaştan sonra pek insanlar istemiyor. Ama o zaman dilimi içinde her insana saç ekimi yapılıyor. Saç ekimi daha çok erkeklere yapılıyor. Neden erkeklere yapılıyor? Çünkü androjenik bir saç dökülmesi modeli var. O da tamamen testosteron hormonuna bağlı olarak ortaya çıkan bir saç dökülme şekli. Neden saç dökülüyor? Genetik olarak yapınızın uygun olması lazım. Genetik reseptörlerin mutlaka varlığı şart. Genetik reseptörler varsa saç folliküllerinde, üstüne de testosteron hormonu binerse o saç follikülünün yavaş yavaş zayıflaması ve en sonunda da tamamen ortadan kalkması söz konusu oluyor. Bu şekilde de saçın dökülmesi söz konusu oluyor. Ama eğer sizde genetik olarak, genetik kodunuzda böyle bir şey yoksa testosteron hormonunun varlığı hiçbir şekilde sizin saçınızın dökülmesine neden olmayabiliyor.
Hı hı.
Bazı erkeklerin çok gür saçlarının olduğu gibi. Tersi de geçerli.
Hı hı. Hı hı.
Eğer testosteron hormonunuz yoksa, yani kadınsanız gene saçınız dökülmüyor. Dolayısıyla da bu dertten kurtulmuş oluyorsunuz. Ancak bazı hastalıklarda kadın erkek fark etmiyor. Saçlarda bir zayıflama, dökülme söz konusu oluyor ama buradaki dökülme tipi genel bir dökülme tipi. Yani belli bir bölgeye ait değil. Erkeklerde olduğu gibi alından enseye kadar olan bir bölümün dökülmesi şeklinde değil. Tüm saç alanında saçın total olarak seyrelmesi şeklinde bir dökülme oluyor. Bunların da tedavileri kendine göre işte otoimmün hastalıklar olabiliyor. Bazı vitamin eksikliklerinde olabiliyor. Onları da uygun tedavilerle düzeltebiliyoruz.
Evet. Şimdi tabii ki yurt dışından çok büyük bir bu turizm açısından saç ekimi ile ilgili bir şey vardı. Malum karantinayla birlikte bunlar da durdu şu anda.
Evet.
Eminim önümüzdeki kışa kadar da herhalde bir süre olmayacaktır diye düşünüyoruz. Peki ama yurt içinde olan bu tarz saç ekimi yaptırmak isteyecek olan hastalarınıza önerileriniz, tavsiyeleriniz, ne yapmaları ile ilgili bir şey olabilir?
Öncelikle sabır. Sabır diliyoruz.
Bir normalleşene ya da bir miktar kademeli normalleşmeye kadar sabır diliyoruz.
Evet.
Ondan sonra tabii ki bu işlemlerin başlaması gerekiyor. Ne yapmamız lazım? Bir kere pandemi hastanelerinden uzak durmamız lazım. Saç ekimi ciddi bir işlemdir.
Evet.
Hiçbir zaman saç ekimini tutup da herhangi bir odada ya da muayenehane şartlarında yapamazsınız. Bunu yaptığınız zaman hastanızın sağlığını riske etmiş olursunuz.
Hı hı.
Bu nedenle de mutlaka belli sterilite koşullarını sağlayabileceğiniz ortamlarda yapmanız lazım.
Hı hı.
Belki bir ameliyathane değil ama
Hı hı.
ameliyathaneye yakın özelliklere sahip ortamlarda yapmanız lazım. Bir hastanede ya da bir tıp merkezinde yapılması önemli. Dolayısıyla da bu iş için en uygun yerler şu anda pandemi koşullarını taşımayan hastaneler, küçük hastaneler, butik hastaneler ya da tıp merkezleri gibi görünüyor.
Hı hı.
Her halükarda bu işleri yapmamızın en güzel yöntemi bir miktar daha sabredip daha sonra da bu bahsettiğim yerlerde saç ekimlerine yavaş yavaş başlamamız söz konusu olacaktır.
Hı hı. Peki hocam şu dönemde yine de ameliyat istiyorum diyen hastalarınız mutlaka vardır.
Çok, çok.
Bu arada <laughs> belki
İnsanlar doğal olarak şöyle düşünüyorlar. Diyorlar ki madem ki böyle bir zamanda evde kalıyoruz, bunu bir ameliyatın nekahat devresi olarak geçirelim ve de bu dönem bittiğinde iyileşmiş olarak biz de sokağa çıkalım ve herkese o şekilde görünelim.
evet.
Düşünce çok güzel ama tabii salgının varlığı bu işi çok engelleyen bir şey ve çok sıkıntılı. O nedenle biraz sabır rica ediyorum. <laughs> Hastalarımızdan bir miktar daha sabır her şeyin sonunu getirecek, hiç merak etmesinler.
Aynen.
Biraz daha, en fazla bir ay kadarlık bir sabrın bu işi çözeceği düşüncesindeyim açıkçası.
Evet. Evet. Hocam saç ekiminin öncesinde bazı hastalarda mezoterapi uygulamaları yapılıyor. Mezoterapi de gündemimizin son dönemin çok aktif ve sonuç alınan güzel uygulamalarından biri. Bu saç mezoterapisi ve yüz mezoterapisi hakkında ne düşündüğünüzle de ilgili birkaç şey alabilirsek çok seviniriz.
Aslında mezoterapiye yani 20. yüzyılın mucizelerinden biri olarak bakabilir. Gerçekten çok ciddi yararlı bir yöntem.
Hı hı.
Başlangıçta çok reddedilmiş ve küçümsenmiş bir yöntem olmasına karşın sonra giderek sonuçlar izlendikçe kabul görmüş bir yöntem. Çok çeşitli kombinasyonlar denenmiş. Ama en sonunda bütün dünyada artık kabul görmüş çok güzel kokteyller, kombinasyonlar var.
Hı hı.
İlaç kombinasyonları. Özellikle vitamin, element ve belli ilaçların kombinasyonlarıyla bu çok güzel sağlanıyor.
Hı hı.
Neler sağlıyor bize mezoterapi? Öncelikle mutlaka ve mutlaka kan dolaşımımızı arttırıyor. O ciddi bir fayda sağlıyor.
Evet.
Yani özellikle enjekte edilen bölgede ciddi bir dolaşım zenginliği sağlıyor. O çok önemli. Bunun da yanında mutlaka kolajen sentezini arttırıyor ve kolajen aktivitesini arttırıyor. Elastin liflerde belirgin bir artış sağlıyor. Bütün bunların sağlanması sonucunda ciltte meydana gelen hasarların biraz daha toparlanmaya başladığını, daha düzeldiğini, daha düzgün hale geldiğini görüyoruz. Neden? Cilt yaşlandıkça ne yazık ki bir miktar gevşiyor, bir miktar kolajen azlığından dolayı ciltte uzama meydana geliyor, genişleme meydana geliyor.
Hı hı.
Bu gevşeme ve bu şey sonucunda bir sarkmalar, kırışmalar meydana geliyor.
Hı hı.
Mezoterapi bunu tabii belli oranlarda, bir zaman mucize dememek lazım ama belli oranlarda cildi sıkılaştırıyor, toparlıyor, kolajeni ve elastini arttırarak ciltte belirgin bir toparlanma sağlıyor. Bu arada hyaluronik asit dediğimiz, cildin bir anlamda çimentosu olarak adlandırabileceğimiz ara maddesini de yerine koyarak yine o bölgede belirgin bir toparlanma sağlamaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla da mezoterapinin ciddi olarak bir faydası olduğunu söyleyebiliriz. Tabii mezoterapinin faydası belli bir orana kadar olabiliyor. O orandan sonra daha ileri yöntemler söz konusu olabilir ama biz konuştuğumuz zaman non-invazif dediğimiz, yani böyle büyük işlem gerektirmeyen, ameliyat, ameliyat gerektirmeyen, insanlara çok fazla sıkıntı vermeden ofis ortamında, işte muayenehane ortamında yapılabilecek işlemlerden bahsettiğimiz için bu işler için en güzel yöntemlerden birisi de mezoterapi.
Alttan sorular geliyor hocam. Hemen mezoterapiye atlamadan sormak istiyorum. Özgü Hanım diyor ki bu mezoterapi uygulamalarını ne kadar sıklıkta yapmalıyız? Ve kişiye göre tabii cilde göre ne kadar ayrıcalıklı?
Tabii ki. Mezoterapi biraz sabır isteyenmiş. Hemen bir kere yaptık oldu falan, öyle bir şey yok. Bir ameliyat değil mezoterapi. Onun için mezoterapide en kısa aralık bir hafta, en uzun aralık 2 hafta olacak şekilde aralıklarla, yani bir 7 ila 14 gün aralıklarıyla 3, 4, bizim şeyimiz 4'ten aşağı olmamalı önerimiz.
Evet.
4, en az 4 seans yapılmalı. Belki 4 ila 6 seans arasında yapılması gereken bir işlem olarak adlandırıyoruz biz mezoterapiyi. Tabii bu ilk kürde yapılan bir işlem. Sonrasında da 3 ila 6 ayda bir tekrarlarının yapılması lazım. Tabii o tekrarlar böyle peş peşe 4-6 seanslık tekrarlar o şekilde olmayacak. Tek seanslık tekrarlar şeklinde olacak ki hatırlatacak cilde nasıl olması gerektiğini hekim yaptığı enjeksiyonlarla.
Hı hı.
Dolayısıyla o cilt de tekrar eski mezoterapiden sonra aldığı düzgün şeklini tekrar koruyabilsin.
Hı hı. Çok güzel hocam, teşekkür ediyoruz. Devam ediyorum. Bu mezoterapilerle ilgili sizin bir plastik cerrah olarak çok farklı bir tedavi kürleriyle ilgilendiğinizi biliyorum.
Evet.
Onlarla ilgili kısa birkaç bilgi alabilirsek.
Evet. Şimdi şöyle söyleyeyim. Mezoterapiler tabii çok çeşitli şeyler ama mezoterapiye bizim için başvuran hastalarımızın çok değişik yaş gruplarında olduğunu fark ettik. Dolayısıyla mezoterapiye farklı yaş grubunda hastalar olduğu için de hepsine aynı tedavi uygulamanın son derece yanlış olacağını düşünüyoruz. Onun için biz genelde kabaca 3 ana şeye böldük. Gruba böldük hastalarımızı. Çok genç hastalar, yaklaşık 35 yaşa kadar olan hastalar, 35-45 hatta 50 yaşa kadar olan hastaları biraz daha olgun hastalar, bir de onun üzerinde yani 50'nin üzerindeki hastaları da olgun hastalar olarak adlandırıyoruz.
Hı.
Tabii böyle olan hastaları da farklı kürler uyguluyoruz. Yaptığımız işlemlerde tek bir terapi ürünü kullanmıyoruz doğal olarak. Her bölgenin mezoterapisi ayrı. Artı her bölgeye, her yaşta farklı mezoterapi ürünleri enjekte etmemiz gerekiyor. Bu nedenle de bir takım kürler oluşturduk. Hatta bir kürlere de bir tanrıçaların isimlerini verdik. Mesela bir Yunan tanrıçası Hebe'nin ismini verdik gençler için.
Ne güzel. Evet.
Orta gruptaki olanlar için Mısır'dan Kadeş'in, tanrıça Kadeş'in ismini verdik. Bunun kürünü uyguluyoruz diye. Daha ileri yaşlarda olanlar için de Slav tanrısı var, Zorya. Onun ismini verdik. Biraz da tabii o da tedavinin de biraz zor olduğunu da belirten bir şey olduğu için Zorya zorla çok güzel uyuştu yani.
Evet.
O nedenle bu kürleri uyguladığımız zaman tabii bu kürler, onu da söyleyeyim, genç olanlarda daha kısa sürüyor. Orta olan grupta biraz daha uzun, daha ileri grupta biraz daha uzun sürüyor. Kombinasyonlar farklı, uygulamalar farklı ama sonuçta bu kürlerden gerçekten çok iyi sonuçlar elde ettiğimizi söyleyebilirim.
O zaman önümüzdeki dönemde bayağı bu kürlerden bahsedilecek herhalde. İstekler de olacak.
Tabii ki.
Hastalarınız da yazacak ben Hebe kürünü istiyorum diye.
Evet.
O zaman o günlerde inşallah görüşeceğiz diyorum.
İnşallah. <laughs>
Evet, evet, güzel olacağından eminim.